İyi günler diliyorum. Ben Abdullah Bayraktaroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki bütün elektrikli araç sahipleri oh be diyecek. Artık kimseye danışmadan, yani yönetimden, apartman yönetiminden hiçbir izin almadan kendi otoparklarımıza şarj ünitelerimizi kuracağız ve hiçbir şey de diyemeyecekler. Bu videomu kaçırmayın ve sizlerden de buna destek olmanızı bekliyorum. Ayrıca bütün yaşadıklarınızı arkadaşlar bu videonun altında paylaşırsanız bütün herkes de insanların ne yaşamış olduklarını bilirler. Hiç kimse, elektrikli araçları olmayanlar bu konuların farkında değiller. Sizlerin, bizlerin ne yaşadığını hiç kimse bilmiyor. Size şöyle söyleyeyim. Bu konuda CİMER'e bir yıl önce öneri bulundum. Bu yönetmelikte bazı değişiklikler yapmanız gerektiğini, yoksa bütün insanlar bu konuda apartman sakinleri, elektrikli araç sahipleri mağdur olduklarını söylemiştim. Direkt olarak başlamak istiyorum. Sizin en çok ilgilendiğiniz asıl maddeye gelmek istiyorum. Sondan başlayacağım ve başa doğru gideceğim. Çünkü en önemli konuyu merak ediyorsunuz. Direkt olarak sonlara bırakmayacağım. Hemen söyleyeceğim. İkinci sayfasında gönderdikleri ortak alan kapsamında olmayıp bağımsız bölümlerin eklentisi niteliğinde olan otopark alanlarında ise mevcut olan elektrik tesisatında değişiklik yapılmadan bağlantı yapılmak suretiyle kurulacak olan şarj ünitelerinin kurulumu için diğer bağımsız bölümler ve ortak alanları etkilememek kaydı ile kat malikleri kurulu kararı alınmasına gerek bulunmadı. Ne diyor biliyor musunuz? Artık şarj cihazlarınızı site yönetimine sormadan kendi otoparklarınıza bağlayabilirsiniz demek. Burada bağımsız bölümlerin eklentisi niteliğinde olan otopark alanlarında ise bir değişiklik yapmadığı kastı burada bir duvar örmemek, herhangi bir şey yapmamak anlamına gelmektedir. Bunu hukukçular çok iyi bilirler. Yani sizin wallbox'larınızı, elektrik cihazlarını çok rahatlıkla kablolar vasıtasıyla kendi saatinizden çekebilirsiniz denmektedir bu maddeden anlaşıldığı üzere. Site yönetimleri ticari amaçlarla artık kimseye bunları dışarıdakilerine kullandıramazlar bu maddeyi. Yukarıda belirtilen uygulamaların bir hizmet alımı kapsamında olsun ya da olmasın, sadece kat maliklerinin kullanımına mahsus şarj üniteleri için geçerli olduğu, bununla birlikte tamamen kat malikleri haricinde site ve apartman dışına hizmet vermeye yönelik bir ticari işletme amacıyla kurulacak istasyonların ise bu değerlendirmeler kapsamında olmadığı, vatandaşlardan kar elde edemezsiniz. Evinizde var bir T L'lik elma var. Site yönetimi diyor ki siz kendi elmanızı bir T L'ye yiyemezsiniz. Ben size sekiz liradan yedirttireceğim bu elmayı. Buna hakkı var mı? Yok. Ayrıca birçok arkadaşım da bu konulardan müzdarip. Arkadaşlar site yönetimleri veya apartman yönetimleri gidiyorlar başka şirketlerle anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki siz bunları kurun, yüzde yirmi site yönetimine verin.
Elektrik nereden kullanılıyor? Elektrik ortak alandan kullanılıyor. Kimin parasını kime veriyorsunuz? Şimdi soruyorum apartman ve site yönetimlerine. Benim söylediklerim apartman ve site sakinlerinin lehine arkadaşlar. Bu söylediklerim hepsi biziz. Kendimizi savunuyoruz şu anda. Site yönetimindeki arkadaşlara bir uyarım var. Eğer bu şekilde biz yüzde yirmi buradan kar ederiz, işte bu şuradan da yüzde beş alırız diyorlarsa hukuki olarak bunun bedelini öderler. Apartman sakini bu konuda sulh hukuk mahkemesine veya her türlü şeye başvurabilirler. Ve site yönetimindeki arkadaşlar da bu konuda eğer yüzde yirmi biz buradan kar alırız falan diyorlarsa suç işlerler. Herhangi bir inşai faaliyete konu olmayan, kapalı mekan teşkil etmeyen ve blok olarak montajlı bir şekilde naklen getirilen, yangın ve elektrik tedbirleri alınmış olan ve sökülür takılır seyyar bir elektrikli cihaz niteliğindeki elektrikli araç şarj ünitelerinin ruhsat gerektiren bir yapı niteliğinde olmadığı. Yani siz site yönetimlerine aldığınız Tesla'nın Wallbox'ını, Volvo'nun, Togg'un, hangi aracın olursa olsun gidip de ruhsat göstermek zorunda değilsiniz. Böyle bir şey sormaları hakları yok. Elektrikli araçları üretecekler, düşünebiliyor musunuz? Bu şarj cihazlarını uygun yapmayacaklar. Buna hiç mantığınız müsaade ediyor mu? Ve bu şekilde ülkemize girecek bu cihazlar. Denetimden geçmeden girecekler. Daha sonra alt maddelerde de burada uzun uzun okumak istemiyorum. Bunu benim YouTube kanalımda bir sene önceki yayınlamış olduğum on beşinci dakika onuncu saniyeye gidin. Kat Mülkiyet Kanunu'nun on dokuzuncu maddesini o kadar güzel açıklıyorum ki. on sekiz sıfır beşinci dakikaya gidin. yirmi dakika otuz beş saniyeye gidin. Kat Mülkiyet Kanunu'nun kırk ikinci maddesinin ne olduğunu açıklıyorum. Sizin otoparkınız veya apartmanda otoparkınız yoksa bunun da çok kolay yöntemi var. Yine site yönetimleri bence buna yine karışamazlar. Siz yine dilediğiniz gibi bunu çekebilirsiniz. Ve eğer iyi niyetlilerse site yönetimindeki ve apartman yönetimi size bunlarda kolaylık sağlayacaklarına inanıyorum. Yoksa ikinci bir yönetmelik bir daha çıkacağına inanıyorum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle sizlere hoşça kalın diyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bizleri destekleyin ki bizler de burada sesimizi herkese duyurabilelim. Ayrıca sorunlarınızı mutlaka paylaşın ki biz de sorunlarınızı, hangi sorunlarla karşılaşıyorsunuz bunu YouTube kanalında anlatarak bütün herkese e, duyuralım. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.